On bire yedi hocam.
E, gayet iyi. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi Yılmaz Bey?
Ay çok korkuttunuz vallahi bizi Yılmaz Bey.
Vallahi yani başım ağrıyor sanki. Ama ne bileyim öyle öyle kalp krizi dedikleri de anlattıkları gibi bir şey değilmiş yani kalp krizi ha?
Ucuza atlattınız çünkü kalp krizi geçirmediniz.
Nasıl?
Sizinki sadece küçük bir spazm Yılmaz Bey. Bu aralar çok stresli zamanlar geçiriyorsanız bu gayet normal.
Ya bir dakika şimdi yani hasta masta değil miyim ben? Öyle ölüm tehlikesi falan yok mu?
Yok ya. Bu gece tedbir amaçlı burada kalacaksınız. Yarın erkenden taburcu ederim sizi. Birazdan ailenize de bilgileri vereceğim zaten. Geçmiş olsun.
Maşallahınız var yani.
Eyvallah, eyvallah. Ya hocam, hocam. Bir, bir saniye. Kapıyı kapa. Kapa kapıyı hocam. Heh. Bir dakika. Gel, gel, gel. Şimdi ben anlamadım yani ne diyeceksin sen dışarıda? Bir şey yok mu diyeceksin? Spazm mı diyeceksin? Ne diyeceksin?
Evet.
Yok. Olmaz öyle. Sen şimdi spazm mı pazm ne öyle ya? He? Soda içsin geçer der gibi. Sen spazm mı pazm deme. Kriz de kriz. Kalp krizi geçirmiş de. Çok kötü olmuş de, üzülmüş de.
Nasıl?
Ya böyle anlat işte. Çok ağır şeyler mi yaşadı de. Ne yaptınız adama de. Yazık de, mazık de, bir şeyler de işte.
Ben öyle bir şey söyleyemem Yılmaz Bey. Yalan söyleyemem ben. Biz Hipokrat yemini ediyoruz sonuçta.
Ya hoca, boş ver şimdi yemini memini gözünü seveyim ya. Rahmetli adını getiriver Hipokrat. Vallahi durumumu bilse yemin memin ettirmez. Ettirirse namerdim ha. Hoca, karım elden gidiyor. Yuvam yıkılıyor, yuvam anladın?
Yılmaz Bey, kusura bakmayın, size yardımcı olamayacağım.
Allah Allah. Hocam, hocam. Yahu hasta hakları diye bir şey yok mu ha? He? Hasta gizliliği mizliliği. İşte ben de bu hakkımı kullanıyorum arkadaş. Madem benim istediğimi söylemeyeceksiniz, hiçbir şey söylemeyin o zaman.
Yılmaz Bey bak.
Yok mu böyle bir hakkım? Var. İzin vermiyorum. Kimseye bir şey söylemeyeceksiniz.
Ne haliniz varsa geçmiş olsun.
Doktor bey nasıl durum? Artık bir şey söyleyin ne olur.
Kendisi hiç kimseye bir şey söylememizi istemiyor. En iyisi kendisine sorun.
Eşinizin tepkileri çok normal Servet Hanım. Sevdiklerine güçsüz görünmek istemiyor.
Güçsüz derken?
Yılmaz Bey çok kötü olmuş. Yazık, artık ne olduysa kalbi yorulmuş.
Nasıl yani durum çok mu ağır? Daha önce başına böyle bir şey gelmemişti.
Dikkat etmezse durumu ağır olabilir. Morale çok ihtiyacı var. Gelin, ben yanına götüreyim sizi.
Teşekkür ederim. Ah yorma kendini Yılmaz, yorma yorma. İyisin ya.
İyiyim, iyiyim. İyiyim. Sen yanımda olunca ben nasıl iyi olmayayım ki?
Buradayım ben. Yanında kalacağım.
Canım. Canım karım benim.